Aldatmaz Otomotiv, Kia ve Mitsubishi markalarının resmi yetkili bayisidir. Siz değerli müşterilerimize en iyi hizmeti sunmak amacıyla, sıfır ve ikinci el araçların satışını yapmaktayız. Ayrıca markalarımız için yetkili servis hizmeti de vermekteyiz. En iyi fiyatları ve en kaliteli hizmeti sunmayı amaçladığımızdan, sizleri Aldatmaz Otomotiv'e bekliyoruz. Özellikle Kia ve Mitsubishi markalarına ait araçların bakım ve onarım işlemlerinde, ekibimiz tarafından uzmanlıkla hizmet alacaksınız. Ayrıca yedek parça ihtiyaçlarınızda da en kaliteli ürünleri en uygun fiyatlarla sunuyoruz. Hemen bizi ziyaret edin ve markalarımızın sunduğu en iyi araç ve hizmetlerden faydalanın. Müşteri memnuniyetini ön planda tutan Aldatmaz Otomotiv ekibi olarak sizleri en iyi şekilde ağırlamaya hazırız.